Evet arkadaşlar, havanın da yağmurlu olmasından dolayı evde bir pazar günü canım sıkıldı. Atış alanımızda kapalı olan mekanımıza geldim. F X Boss'umla biraz atış yapayım dedim. Nihayet Boss'umuzu da şu anda atış alanına çıkartmış bulunuyorum. Tabi yağmurlu olduğu için yalnız geldiğimden dolayı çekim yapacak arkadaş yok yanımda. Maalesef sa-, sadece şimdilik sizlere silahı çekiyorum. Karşıda yüz metrede teneke ve taşlar. Şu karşıdaki taşların üstünde, lagor taşların üstünde tenekelerimiz var. Onlara atış yapıyorum. Tabi F X Boss'un gücünü herkes biliyor. kırk altı grain saçma kullanıyorum. F X Boss'un gücünü herkes biliyor. O yüzden dolayı anlatmaya gerek yok. Yağmurlu olmasına rağmen tenekelere gittim. Bizzat baktım. Tenekeyi, normal yağ tenekesini çift taraflı delip geçmiş yüz metrede. Yağmur olmamış olsaydı hedefi daha uzaklara dikecektim. Şimdilik bu kadar, sizlerle paylaşmak istedim. Telefonu sabit bir yere koydum. Atış yapacağım ama tabii ki hedefi görmeyeceksiniz. Yarım yüz altmış beş barda. İki şarjör attım. Soda şişesi patladı. Tenekeye atış yapayım. Böyle bir stabil olmaz ya. Aynı delikten vuruyor.
Grupman desem tenekede grupman yok. Çünkü kocaman delik oldu. Soda şişesini kırığına atacağım. yüz metre. Evet, beş bar hava kullanmış beş atışta. Demek ki güzel. Tabii ki orada da şişe kalmadı. Havada yağmurlu. Burası atış alanımız. Daha önce görmeyen arkadaşlar varsa <laughs> gösterelim. Gerçekten bizim için Adana'da bulunmaz bir nimet. Çünkü burası yağmurlu havada da atış yapabileceğimiz bir imkanı sağlıyor. Gördüğünüz gibi hedefleri istediğimiz kadar uzağa dikebiliriz. Her yer atış yapmaya müsait. Burası da kapalı mekanı. Tabii komple bir temizlik yapacağız ilerleyen günlerde. Burası da sıfırlama koridorumuz. kırk metre kapalı bir koridor.
İlerideki olacak olan idare binamız. Ağaçlar. Biraz sonra da kritketi çıkartacağım. Kritketimle atış yapacağım. Tabi bu havada atış kritketle zevkli olmuyor. Çünkü kritketi F T için hazırlamış, hazırlayacağım. Boss'um ilk defa çıkartıyorum. Atış alanına sadece geçenlerde ilk aldığımda bir sıfırlamıştım. Güzel. İyi günler arkadaşlar.